Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerimizin otuz beşinci bölümüne hoş geldiniz. Kanalımızın birinci yılına özel yirmi üç Temmuz'da açıklanacak Krampon ve Şampiyonlar Ligi topu çekilişimize katılmak için videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız yeterlidir. Eğer ki yirmi üç Temmuz'a kadar otuz bin aboneyi geçersek hediyelerimiz ikişer tane verilecek. Yani iki krampon, iki de futbol topu. Kazanma şansınızı arttırmak için videoda sorduğumuz soruları da cevaplayabilirsiniz. Şimdi haberlerimize geçebiliriz. Borussia Dortmund kulübü oyuncuları Andre Schürrle ile olan sözleşmesini uzatmadı ve Schürrle kulüpsüz kaldı. Ligimizden de birçok takımın adı Schürrle için geçiyor. Sizlere soruyorum. Andre Schürrle sizce ligimizden en çok hangi takıma yakışır? Cevaplarınızı mutlaka yorumlara bekliyorum. Jadon Sancho için transfer piyasası oldukça hareketli durumda. Manchester United, Borussia Dortmund kulübüne yüz yirmi milyon euroluk bir ödeme yapacak gibi gözüküyor. Bu transfer gerçekleştikten sonra Sancho Premier Lig'de daha iyi işlere imza atabilir. Adı Real Madrid'le anılan Paul Pogba, söylentilere son noktayı Manchester United'la beş yıllık sözleşme imzalayarak koyacak. Manchester'da bu sezon Bruno Fernandes'le çok iyi bir uyum yakaladılar. Bu yüzden takımdan ayrılmak istemiyor. Gelecek sezonun kadrosunu şekillendirmeye çalışan Trabzonspor, sezon başında Sparta Prag maçında Guelor Kanga ismini çok beğenmişti. Kanga ofansif orta sahada oynayan bir oyuncu ve kendisiyle yapılan bir röportajda Trabzonspor'da oynamak istiyorum ama ne zaman olacağını bilmiyorum. Gelişmeler halinde duruma bakacağım ve neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Açıklamalarını kullanarak Trabzonspor'a yeşil ışık yaktı. Oyuncu zaten geçtiğimiz transfer dönemlerinde de istenmişti. Ancak transferi rafa kaldırılmıştı. Yabancı kaynaklı basına göre Trabzonspor, Vélez takımında forma giyen orta saha oyuncusu Lucas Robertone ile ilgileniyor. Oyuncuyla Portekiz'den Sporting Lisbon'la ilgileniyor. bir yetmiş üç boyunda orta saha oyuncusunun bonservis bedeli yedi milyon euro ve yirmi üç yaşında. Türkiye'den herhangi bir gazetede bu haber geçmiyor. Ancak yabancı basında uzun zamandır Trabzonspor tarafından takip edildiği haberleri mevcut. Alexander Sörloth için Lazio devreye girdi. Alexander Sörloth'u yeni bir Ciro Immobile yapmak istiyorlar ve ona çok güveniyorlar. Bu yüzden sezon sonunda Sörloth transferini bitirmeyi düşünüyorlar. Trabzonspor bu durumu istemeyeceği için muhtemelen transfere onay vermeyecektir. Çünkü Alexander Sörloth gerçekten komple bir forvet oyuncusu. Her türlü beceriye sahip. Gönderdikten sonra aynı performansı veren birilerini bulmak çok pahalı olacaktır. Sizce Sörloth gönderilmeli mi? Cenk Özkaçar için Trabzonspor ve Galatasaray Altay Kulübü'ne teklifini yaptı. Altay tarafından iki teklif de kabul gördü ve kararı futbolcuya bıraktılar. Cenk Özkaçar on dokuz yaşında olan bir stoper. Gelecek yıllar adına iyi bir hamle olacaktır.
Beşiktaş'ta dış transferden önce iç transferlerle başlayalım. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek bazı oyuncular bulunuyor. Bu isimler Atiba Hutchinson, Gökhan Gönül, Caner Erkin, Kevin Prince Boateng, Abdoulaye Diaby ve Muhammed Elneny. Bu isimlerden sözleşmesi yenilenecek olanlar da var, takımdan ayrılacak olanlar da. Siz Beşiktaş'ın bu oyunculardan hangisinin sözleşmesinin yenilenmesini istersiniz? Hangileri gelecek yıl Beşiktaş forması giymeli? Boateng'in kiralık bir sözleşmesi vardı. İtalya'da Serie A'ya yeni yükselen Benevento kulübü, kiralık olan Boateng'i almak için Fiorentina ile görüşmelere başlayacak. Beşiktaş sözleşmesini uzatmak istiyorsa biraz daha çabuk olmalı. Sol ayaklı stoper olan Victor Ruiz, maaşının ödenmemesini gerekçe göstererek Beşiktaş'la olan sözleşmesini tek taraflı feshetti. Derbi öncesi de en iyi stoperlerinden birini kaybetmiş oldu. Dış transfer olarak da Nika Ninoa'nın transfer edilmesi konusunda anlaşılmaya yakındı. Ancak yeni gelen yabancı sınırlamasından dolayı transfer harekatı şimdilik rafa kalktı. Onun yerine orta sahada Emre Çolak için bir girişim olabilir. yirmi dokuz yaşında olan Emre Çolak şu anda Deportivo forması giyiyor ve sezon bitiminden itibaren bonservissiz bir şekilde transfer edilebilecek. Bu sezon çıktığı on altı maçta iki golle oynayan Emre Çolak, yabancı sınırlamasından sonra değere binebilir. Espanyol'da forma giyen Çinli oyuncu Wu Lei Beşiktaş'ın gündemine geldi. Sergen Yalçın oyuncunun raporunu gördükten sonra alınabilir talimatını verdi. Wu Lei sol kanat mevkisinde oynuyor ve sekiz milyon euroluk bir piyasa bedeli bulunuyor. Bu sezon çıktığı otuz bir maçta dört gollük bir katkı sağladı. Tabi takıma küme düştüğü için İspanyol'dan ayrılmak istiyor. Necip Uysal yıllardır Beşiktaş forması giyiyor ve sezonda bir nokta iki milyon euro kazanıyor. Beşiktaş muhtemelen Necip Uysal'ı da kadrosundan çıkartmak istiyor. Bu yüzden bir nokta iki milyon euroluk maaşından sekiz yüz bin euroluk indirim istendi. Normal bir futbolcu olsa bunu kesinlikle kabul etmez. Ama Necip Uysal Beşiktaş'ın futbolcusu diye başka bir kulübe gitmemek için teklifi kabul edebilir. Angel Gomes söylentileri fazlasıyla yankı buldu. on dokuz yaşındaki oyuncunun Manchester United'la olan sözleşmesi bitti ve kendisine takım arıyor. Fenerbahçe kötü sezonlarını unutturup yeni sezonda şampiyon olmayı istiyor. Bu yüzden hedeflerini yükselterek planlama yapıyor. Sevilla forması giyen Rony Lopes takımda forma şansı bulamadığı için ayrılmak istediğini yönetime belirtti. iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi var ve bu sezon başında Monaco takımından yirmi beş milyon euro bedelle Sevilla'ya katılmıştı. Tabi forma şansı bulamadığı için yirmi sekiz milyon euro olan değeri de on milyon euroya kadar düştü. Fenerbahçe bu transferde kiralama politikasıyla kadrosuna katmak, daha sonra da bonservisini ödemek için yollar arıyor. Bu transferde Fenerbahçe'ye büyük rakipler çıkmazsa olacaktır. Olunca da sezonun en iyi transferlerinden biri olabilir.
Sol bek mevkisi için Oussama Haddadi'nin ismi geçiyor. Ligimizden Kasımpaşa'da forma giyen Haddadi, bu sezon devre arasında Kasımpaşa'ya Al İttifak takımından kiralanmış, on dört maçta da beş asist yapmayı başarmıştı. Oyuncunun kiralık sözleşmesi iki bin yirmi bir yılının sonunda bitecek. Ancak Fenerbahçe bu oyuncuyu bonservis bedeliyle almak istiyor. yirmi sekiz yaşındaki Tunuslu oyuncu ligimizi bildiği için de Fenerbahçe'de başarılı olabilir. Vedat Muriç için West Bromwich iddiaları bulunuyor. Premier Lig'e yükselirse eğer Vedat Muriç'e on beş milyon pound gibi bir ücret ödemeyi düşünüyorlar. West Bromwich şu anda Championship'te ikinci sırada ve liglerinin bitmesine dört hafta var. Sizlere soruyorum. Sizce Vedat Muriç satılmalı mı? Satılacaksa kaç milyon euro eder? Vedat Muriç satılırsa da yerine West Ham'dan Michail Antonio ismi gündeme gelecek. otuz yaşındaki forvet oyuncusunun piyasa değeri şu anda dokuz buçuk milyon euro. Premier Lig'de bu sezon yirmi bir maçta sekiz gol ve üç asistle oynadı. Vedat'ın da Antonio'nun da piyasa bedeli eşit. Vedat daha genç. Muhtemelen West Ham'la anlaşılıp oyuncu ucuza alınabilir. Stoper hattı için on dokuz yaşındaki Malang Sarr'ın adı geçiyor. Oyuncu Nice kulübünde oynuyordu ve sözleşmesini yenilemedi. Şu anda on altı milyon euro piyasa bedeli bulunuyor. Bu transferin gerçekleşme ihtimali çok düşük. Ancak Emre Belözoğlu özel olarak bastırarak almak istiyor. Alınırsa üç dört yıla yüksek bedellere satılabilir. Galatasaray'da hedef forvet. Bu yüzden Wolfsberger forması giyen Shon Weissman gündeme geldi. Şu anda iki nokta dört milyon euro piyasa bedeli bulunan İsrailli forvet oyuncusu bu sezon Avusturya Ligi'nde otuz bir maça çıktı. Çıktığı otuz bir maçta otuz gol ve yedi asistle oynayarak kendisinden epey bahsettirdi. Avusturya Ligi Süper Lig'den aşağı seviyelerde tabi ama yirmi dört yaşındaki bir oyuncuyu iki üç milyon eurolara Türkiye'ye getirip on beş gol attırsalar bile büyük iş başarılmış olacaktır. Galatasaray'da adını duyurduktan sonra daha üst takımlara gidebilir ve çok daha fazla paralar kazandırılabilir. Sağ bek için de Omar Elabdellaoui ismi gündeme geldi. Basında yazan haberlere göre Galatasaray bu transferi muhtemelen bitirdi. yirmi sekiz yaşındaki Norveçli oyuncu şu anda Olympiakos forması giyiyor. dört nokta sekiz milyon euro piyasa bedeli bulunuyor. Sözleşmesi sezon sonunda biteceği için bonservissiz gelecek. Galatasaray muhtemelen bulacağı en iyi sağ beki bonservissiz şekilde buldu. Oyuncu iki bin sekiz yılında Manchester City'nin altyapısına transfer olmuş ve orada profesyonel olmuştu.
Galatasaray'da bir de Hulk söylentileri bulunuyor. Çin'de Şangay takımında oynayan Hulk için önceden de devreye girilmiş. Ancak anlaşma sağlanılamamıştı. Oyuncu şimdi de takımdan kesin olarak ayrılacağını ve Çin'de yaşamaktan sıkıldığını belirtti. Bir de şu açıklamaları yaptı. Para benim için önemli değil. Mutlu olacağım yere gitmek istiyorum. Bu açıklamanın ardından Galatasaray tekrar harekete geçti. Sizce Hulk Galatasaray'a gelir mi? Ya da gelmesini ister misiniz? Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.